Merhaba, Merkez Bankası politika faizini beklentilerle uyumlu olarak yüzde ellide sabit tuttu. Metinde enflasyonun ana eğiliminin bir miktar yükseldiği ve enflasyondaki iyileşmenin hızına dair belirsizliklerin arttığı yer aldı. Bu toplantının ardından ilk faiz indirimi zamanlamasına yönelik beklentimizi değiştirmiyor, enflasyon görünümüne de bağlı olacak şekilde iki bin yirmi beş yılının ilk toplantısında iki buçuk puan indirim beklemeye devam ediyoruz. sekiz Kasım'daki enflasyon raporu para politikasının gelişimine yönelik daha fazla sinyal içerebilir. Eylül ayında on iki aylık merkezi yönetim bütçe açığı G S H oranla yüzde beş virgül birden yüzde beşe geriledi. Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek yaklaşık yetmiş milyar T L'lik gelir yaratması beklenen, içinde kredi kartlarından katkı payı alınmasıyla ilgili bir madde de bulunan ve kamuoyunda savunma sanayi fonu teklifi olarak yer alan yasa teklifinin bütçe açığı için değil yalnızca savunma sanayi için getirildiğini belirtti. Daha sonra ise bu teklifin iki bin yirmi beş yılına ertelendiği açıklandı. Hizmet üretim endeksi Ağustos ayında zayıftı. Üçüncü çeyrek genelinde sanayi ve hizmet sektörlerini birlikte değerlendirdiğimizde büyümenin ikinci çeyreğe yakın olabileceğini, kısa vadeli eğilimi yansıtan reel dönemlik G S Y H'nin ise daralabileceğini düşünüyoruz. Hazine bu hafta Ekim ayı iç borçlanmasını iki yüz otuz beş virgül iki milyar T L ile tamamladı. on bir Ekim haftasında net uluslararası rezervler haftalık iki virgül iki milyar dolar yükselerek elli sekiz virgül iki milyar dolar oldu. Aynı haftada yurt içi yerleşiklerin yabancı para hesapları iki virgül sekiz milyar dolar azaldı. Yabancı yatırımcının hisse senedi, tahvil, Eurobond ve swap kanalıyla girişi sıfır virgül üç milyar dolarla sınırlıydı. Avrupa Merkez Bankası bu haftaki toplantısında politika faizini yüzde üç buçuktan yüzde üç virgül yirmi beşe çekti. Önümüzdeki dönemde de kararların toplantı bazında alınmaya devam edeceği belirtildi. E C B Başkanı Lagarde resesyon beklemediklerini, yumuşak iniş senaryosuna inandıklarını söyledi. Euro bölgesinde yıllık enflasyon Eylül ayında yüzde bir virgül sekiz ile hedefin altında oluşurken Euro bölgesi için P M I verileri de ekonomik aktivitenin özellikle imalat sektörü nedeniyle zayıf olduğunu yansıtıyor. A B D'de tüketim genel olarak olumlu bir görünüm çizerken üretimin ise grev ve olumsuz hava koşulları nedeniyle sekteye uğradığı gözlendi. İngiltere'de yıllık enflasyon Eylül ayında beklentilerin altında kaldı ve küresel ölçekte faiz indirim döngüsüne yönelik iyimserliğin artmasına neden oldu. Önümüzdeki hafta üretime dair öncü göstergelerden reel kesim güven endeksi ve kapasite kullanım oranı açıklanacak. Yurt dışındaysa Ekim ayına dair P M I verileri takip edilecek. Ayrıca Salı günü I M F küresel ekonomik görünüm raporunu yayımlayacak. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.